Ve polisimiz burada çevrenin güvenliğini alma ihtiyacını hissettiği için böyle bir adımı atmış olabilir. Yurt dışında olduğum için işin detayını tam bilmiyorum. Fakat ben bugüne kadar ortaya koyduğu işleviyle her zaman polisimiz dayak yiyen duruma da düşmüştür. Bunu da görüyorum. Ve bir diğeri de tabii özellikle sendikaların filan burada yaptığı eylemler, bunların türü, bunlar da çok açık net ortada. Ana muhalefet partisinin grup toplantısı ile ilgili gayet güzel bir açıklamayı Bülent Bey zaten yaptı. Ve yıllarca meclis başkanlığı yapmış bir insan olarak ve grup toplantısının nerede olacağını, nerede olabileceğini onu da orada ifade etti. Fakat tabii Sayın Genel Başkan herhalde adresi şaşırdı ki böyle bir grup toplantısını Tandoğan Meydanı'nda yapma zaruretini hissetti. Ve orada da tabii beklediğinin veya beklentilerinin cevabını alamadı. Fakat üslup tabii bir siyasetçiye, bir genel başkana yakışan bir üslup değil. Onun için de biz aynı üslubu kullanmama sözü verdik. Onun için kullanmayacağız. Geleceğim. Bir diğer konu değerli arkadaşlar, düz liselerde seçmeli ders konusu Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Muhammed'in hayatıyla alakalı. Şimdi burada bir siyaset yapıyoruz değil mi? Parlamentodayız. Grubumuz var. Bizim de grubumuz var. MHP'nin de grubu var. CHP, BDP onların da grubu var. Yani bizim seçmeli ders olarak halkımızdan aldığımız bir talebi orada gündeme getirmekten daha doğal, daha tabii ne olur? Halkımız bize diyor ki böyle böyle düz liselerde, ortaokulda Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimizin hayatı seçmeli ders olsun. Kimse buna mecbur edilmiyor. İsteyen girecek bu derse. İsteyen girmeyecek. Kimse mecbur değil. Niye bundan rahatsız oluyorlar? Yani KESK'in mensubunu tekme tokat o derse mi sokacaklar? Yok. Çocuğunu tekme tokat o derse mi sokacaklar? Yok. Niye rahatsız oluyorsun?
Hiç rahatsız olmaya gerek yok. Ama dert başka. Dert işte burada hemen ayrımcı damgasını vuruyorlar. Hemen iyot gibi ortaya çıkıyorlar. Kim kimdir sualinin cevabını burada bulabilirsiniz. Başka talepler varmış. Siz de grup olarak demokratik bir ortamda teklifinizi getirirsiniz. Ve bu teklifiniz makul karşılanırsa buna yönelik de yine mecliste böyle bir karar alınabilir. Ama niçin demokrasinin gereği olarak parlamento içerisinde bu yola başvurmuyorsun da hala sokaklarda bu işi arıyorsun? Burada otoriter bir rejim yok. Burada totaliter bir rejim yok. Burada otokratik bir rejim yok. Evet, demokratik yollarla iktidara gelmiş parti, demokratik yollarla parlamentoda yerini almış gruplar var. Ve işte MHP'de geldi, teklifini ortaya koydu. Biz de teklifimizi ortaya koyduk ve tekliflerimiz az çok farkla ayrı da olsa birbiriyle neredeyse örtüşen teklifler. Nitekim her iki partinin de desteğiyle buradan geçmiş oldu. Ben MHP'ye de verdiği destekten dolayı teşekkür ediyorum. Diğer partilerden de destek veren varsa onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Başka sorun yoktu değil mi? Evet, çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.